Selamlar. Şükür kavuşturana. Umuyorum ki her şey yolundadır ve umuyorum ki hepiniz iyisinizdir. Bu videoda size iletişim yönetiminden bahsedeceğim. İletişim yönetiminde bir de kriz iletişiminin öneminden bahsedeceğim. Küçük bir yerde de böyle algı yönetimine değineceğim ama tam olarak değil tabii ki. Bunları anlatırken, tüm bunları anlatırken o Twitter'da 3 haftadır TT listesinin birinci sırasından ikinci sırasına bir türlü inemeyen Dilan Polat üzerinden yapacağım. Dilan Polat'la bir tanışıklığım, arkadaşlığım yok, bir düşmanlığım yok. Onun üzerinden yapmamın sebebi daha kolay örneklendirmek ve onun üzerinden kendi hayatlarımıza ayna tutarak kendimizi daha iyi anlamak. Çünkü insan bazen kendisini bir başkası üzerinden daha iyi anlayabiliyor, anlamlandırabiliyor. Biliyorsunuz romanlarda, filmlerde bunun için var. Dilan Polat özeline girmeden önce size şunu söylemek istiyorum. Hayat sivrilen her şeyi törpüler. Bunu bir köşeye not edin. Yanınızda kaleminiz, kağıdınız varsa bunun üzerinden kendinizi bir çek edin. Hayat zaten bununla ilgili bir size bedel ödettiyse, bir şey yaşattıysa beni daha iyi anlayacaksınız ama henüz herhangi bir bedel ödemediyseniz, sivrildiğiniz bazı yerler varsa hayat size o faturayı önünüze koymadan şöyle bir kendinize bakın derim. Naçizane tavsiyem. Bu arada iletişim yönetiminden bahsederken akademik anlamda tanımlara vesairelere falan girmeyeceğim. Hem sizi sıkmamak hem de konuyu daha kısa tutmak adına hızlı hızlı örnekler üzerinden anlatacağım. Şimdi iletişim yönetiminde basitçe, en basit şekliyle söylemek gerekirse siz bir davranış, yani etki tepkiyi doğuruyor değil mi? Bir davranış yapıyorsanız onun da bir sonucu vardır. Bu sonucu hesap ederek ikinci, üçüncü hamlelerinizde hesaplamanız gerekiyor. Yani biraz stratejik davranmanız gerekiyor. En basit haliyle ben gittim sokakta birine tokat attım. Ne yapacak? Ya gidecek beni şikayet edecek <laughs> karakola ya da o da bana bir tokat atacak. Ben o davranıştan sonra ne yapacağım? Bir sonraki hamlem ne olacak? Bunu hesap etmem gerekiyor. En basit tanımıyla. İşte bazen şey diyoruz, o bana böyle söylerse ben de böyle söylerim, lafı oturturum. Evet, herkes de, yani herkesin azıcık bir aklı fikri var. Herkes bunu yapabilecek yetenekte. Ama her şeyin de bir bedeli var, bir faturası var. O davranıştan sonra onun faturasını ödeyebilecek durumda mısın, değil misin? Çok sevdiğim bir laf var. Evin camdansa kimseye taş atmayacaksın. Sen onu, aslında bununla ilgili çok da güzel bir fıkra var ama fıkrada böyle biraz homofobik de bir şey olduğu için anlatmak istemedim. Hem de biri küfürlü olduğu için oraya tam olarak nasıl ifade edeceğimi bilemedim. O kargayla ayının uçakta giderken uçaktan atıyorlar falan ya, çoğunuz biliyorsunuzdur. Onun hikayesinden bahsediyorum. Şimdi Dilan Polat'ın hatası neydi? Evet, bir şey yaptı. Ne yaptı?
Business show aslında. Herkesin yaptığı, dünyada da birçok insanın yaptığı bir şey. Bunu yapabilirsiniz ama bunu yaparken de sınırlarınızı belirlemeniz gerekiyor ki, dediğim gibi bir sonraki hamleyi belirlemeniz gerekiyor ki altından kalkabilecek miyim, kalkamayacak mıyım? Ya tamam, ben adama bir tekme atarım da o beni döverse ben onun altından kalkabilir miyim? Ekran karşısına geçiyorsunuz. Böyle ağzınız dolu dolu, çok özür dileyerek o tükürüyorsunuz karşıdaki insanlara. Tanıyorsunuz ya da tanımıyorsunuz. Belki bunu kendi arkadaşlarını düşünerek ya da kendine direkt düşmanlık yapanları düşünerek yapıyor ama o sırada onu izleyen o 7 milyon takipçisi olduğuna göre yani en az 1 milyon kişi görüyordur. Storiesinden bahsediyorum. En az 1 milyon kişi tükürüyor ve bu bir sürü bir sürü yerde de yayınlanıyor. İşte o tükürüyorsanız bunun da bir faturası var. O tükürdüğünüzü hayat size yalatır. Hem de öyle böyle yalatmaz. Bunu ödemeyeceksiniz, tükürmeyeceksiniz, hesap edeceksiniz. Ya ben bu insanlara tükürüyorum da onlar bana ne yapar? İşte bir diğer davranış neydi? Kahvenize o şimdiki ortam belli. Çok da böyle şeye girmek istemiyorum ama alım gücü hepimizin düştü. Aksini iddia eden yoktur herhalde. Tüm dünyada da böyle yaşanan bir kriz var. Evet ama ülkemizde daha fazlaca hissediyoruz ve ülkemizde gelir adaletsizliği gibi bir durum da var. Böyle bir gerçeğin içerisindeyiz. Orta kesim her geçen gün alım gücü düşerek bazı şeylere ulaşamamaya başladı. Siz bu konjonktürde, çok böyle ajitasyon yapıp en alta inmek istemiyorum ama bu konjonktürde kalkıp kahvenize altın koyuyorsanız bunun bir bedeli var. Şimdi bir de alemin bir şey olduğunda <laughs> annem şey der, alemin akıllısı sen misin falan derdi. Aynen öyle. İşte günlük 750 bin liralık alışveriş yapıyorum diyorsun. İşte sonra da diyorsun ki bütün bu bedeller ödetilirken ben mi yaptım? Bana gelinceye kadar bir sürü zenginler var. Evet, 1 milyonluk yapan da var, 2 milyonluk yapan da var. Ama kimse kimsenin gözüne sokup da yani sizde yok bende var gibi bir oluşumun içerisine girmiyor. Dolayısıyla onu yapıyorsan onun bir bedeli var. Bir de bu iletişimde, halkla ilişkilerde Barbra Streisand efekt diye bir şey vardır, tabiri vardır. Annemin deyimiyle <laughs> Türkçe'ye uyarlarsak laf sahibinden çoğalır. Yani bu nedir? Siz neyi konuşuyorsanız, neyin üzerinde duruyorsanız, hangi cümleleri kuruyorsanız insanlar da onlar üzerinden size tırnak içinde ya saldırırlar ya da onlar üzerinden sizi anlamaya, yorumlamaya çalışırlar. Onlar üzerinden sizi değerlendirirler. Onlar üzerinden konuşurlar. Dolayısıyla sizin seçtiğiniz, o dışarıya sunduğunuz şeyler sizin kendi seçiminiz, kendi seçtiğiniz davranışlar. Bunun üzerinden insanları suçlayamazsınız ve insanların karşısına geçip bana haksızlık yapıyorsunuz diyemezsiniz. Dediğim gibi bu kendi seçimimiz. Her şeyin bir faturası var bu hayatta.
Tecrübesizliğinden yapmış olabilir ki öyledir. Tecrübeli olsa zaten bunu yapmazdı. Bunun bedeli var. Sanıyorum şu anda da bir rahatsızlık geçiriyor. Yani bu sürdürülebilir bir şey değil. O enerji bir yerde patlayacak. Ya siz hasta olacaksınız ya o yok olacak. Umarım daha kötüsü olmaz. Orada bir game over, oyun bitecek. Hayatın kuralı bu. Hayatta her şeyi mikrodan makroya, <laughs> makrodan mikroya uyarlayabilirsiniz. Şöyle bir etrafınıza baktığınızda hayatın bir matematiği vardır. O matematikten bağımsız hareket edemezsiniz. Bunu o hayatı anlamadan hemen böyle güç sarhoşluğu içerisinde ne oldum havasına girip hayatın içerisinde böyle hoyratça yol almak bize bir bedel ödetir. Maalesef öyle. Hepimiz de bedeller ödeyerek öğreniyoruz birçok şeyi ama esas şey olan, nasıl söyleyeyim, ekonomik olan karşılığı nedir? Daha az bedel ödemenin yolu başkalarının hayatları üzerinden de öğrenmektir. Şimdi o güç sarhoşluğu içerisinde bazen insan, bazen değil, biraz da böyle zorluklardan gelen insanlar bunu göremeyebiliyor. Şey demiyor mesela, işte bana gelinceye kadar bilmem kimin de bir sürü parası var, o niye böyle gösteriş yapmıyor, onu yapmıyor, bunu yapmıyor demiyor. Ve parantez açayım buraya bir. Hayat böyle gösterişi de ya da işte iddiayı da sevmiyor. Sizi iddianızdan vuruyor. Neyi iddia ediyorsanız, neyin üzerinde duruyorsanız o iddiadan vuruluyorsunuz. Şey vardı, Demet Akalın yıllar önce ilk evlendiği sıralarda eşinin tırlarını falan paylaşmıştı her yerde. Daha sonra nasıl sonuçlandı hatırlayın. O tabii hiç kimsenin başına gelmesini istemeyiz ama o tırlar üzerinden evine hacizler geldi. Kendi yıllardır o biriktirdiği evini böyle ilmek ilmek dizdiği, oya gibi işlediği diyeyim tabir caizse, tablolarına bile haciz geldi. Bunlarla baş etmek zorunda kaldı. Dolayısıyla o hayat, o iddialı olduğunuz her yerden vuruyor ya sizi. İnsanlarda da var para da işte sonradan kazanılınca böyle bir gösterme ihtiyacı duyuluyor ya. Uzun süre parayla birlikte yaşayan insanlar bunu gösterme ihtiyacı duymuyor. Yani kazandığının şovunu yapmak birazcık bazı mesleklere özel. Çok özür dileyerek böyle tırnak içinde hani mafyavari böyle bir şeyler varsa böyle kazandığının şovunu yapmak ya da sonradan bir paraya kavuşulduysa o kazandığının şovunu yapmak çok fazla oluyor. Kriz iletişim yönetimine gelecek olursak, şimdi kriz iletişiminde bu arada şeye de değineyim mesela.
Siz bir şey sunuyorsunuz ya, evet sundunuz bir sürü alım gücünüzü, bana şöyle çiçek geldi, böyle seviliyorum, böyle aramız iyi eşimle, şöyle bir evim var, böyle bir yaşantım var. Sonra dönüyorsunuz diyorsunuz ki ya bana çok haksızlık yaptınız, benim bir genç kızım olduğunu, bir kız çocuğum olduğunu unutarak yaptınız. Şimdi sen <laughs> bir şeyleri sunarken, yaparken ya da insanların canını acıtmaya, o ruhlarını böyle kanıttırmaya, bazı insanların duygularını böyle kanıttırmak denen bir şey vardır ya, kanıttıra kanıttıra bazı şeyleri insanların gözüne sokarken benim de bir kızım var, ben de bir anneyim falan demedin. İnsanlar hani onu alan var, alamayan var vesaire falan filan demedin ki bazı insanlar Instagram'da yemek bile paylaşmaya çekiniyor. Yani kendi yaptığı yemek, onlar başka ya da yemek sayfaları vesaireler falan başka ama yediğini içtiğini göstermemek adına. Şimdi bütün bunların içerisinde bir şey yapıyorsun, sonra da benim bir anne olduğumu unutuyorsunuz. Anne yani kriz iletişimi yönetiminde de o şöyle söyleyeyim isterseniz, kriz iletişiminde birincisi iyi bir plan yapacaksınız. Plan yapsanız bu işte benim anne olduğumu unutuyorsunuz demezsiniz. Çünkü siz onu yaparken de anneydiniz. İkincisi ekip arkadaşlarınız. Yani ekibinizi iyi belirleyeceksiniz o kriz yönetiminde. Burada bir diğer hata da o ekibi yönetirken ekip iyi eğitilmemişti. Mesela bir televizyon programına, magazin programına iki tane avukat çıkıyor bu olayı savunmak üzere. Herhangi bir üzerinde çalışılmamış dosyanın üzerinde vesaire falan ne söylenecekleri hesap edilmemiş vesaire falan filan. Eğer daha böyle iyi donanımlı liyakat, liyakat diyoruz ya işte sadece devlet kurumlarında değil özelde de liyakat. Öyle birini seçmiş olsaydınız ki ekip arkadaşlarınızı da kendinize göre seçiyorsunuz. Öyle birini seçip eğer oraya göndermiş olsaydınız daha nasıl söyleyeyim, sizin o kriz iletişiminizi iyi yönetecekleri için sizin yükünüzü azaltırlardı. O kamyonlarca yükün altında kalmamış olurdunuz. Mesela oradaki cümlelerimi seçerek kullanmaya çalışıyorum. Bu konuyla ilgili kimseyi kırmak vesaire falan istemiyorum. Dediğim gibi başkalarının üzerinden kendimize ayna tutmak. Eğer bir avukatsanız burayı iyi dinleyin. Mesela müvekkilinizi bir yerde bir konuyla ilgili savunmak durumundasınız. Mahkemeden bahsetmiyorum. Onunla ilgili. Şöyle bir şey yok ya. Ya zaten işte Dilan Hanım'ı herkes seviyor. Biz çok seviyoruz. Çok iyi yönetici vesaire. Böyle bir şey yok. Siz avukatsanız oradaki teknik bir konuyu savunmak durumundasınız. Hani bu belki Dilan Polat'ın hoşuna gidiyor işte avukatım da beni seviyor herkes. Hayır. Sizi ya bu profesyonellikten son derece uzak. Avukat için söylüyorum, profesyonellikten son derece uzak diye.
Siz bir konuyu çözmek ya da işte müvekkilinizi bazı konularda o teknik konularda rahatlatmakla ilgili mükellefsiniz. Sevmek değil. Onu takipçisi sever, kocası sever, kızı sever, oğlu sever. Onu seven biri vardır. Sevgi değil burada. Bir diğer konu yine avukatın. Televizyona çıkmışsınız, canlı yayındasınız. Şey demiştim, işte bizi çökmeye çalıştılar falan gibi. Çökmek nedir? Sen avukatsın, bu tabir ne? Bu çökmek tırnak içinde mafyavari oluşumlara has bir kelimedir. Onlar kullanır genellikle. Yani kendi literatürünüzde seçtiğiniz kelimelere de dikkat etmek durumundasınız. Ama ortalama nasıl insanlarla birlikteyseniz, hani ortalama 5 kişinin toplamısınız deniyor ya, öyle kelimeleri seçiyorsunuz, onları uyarlıyorsunuz. Bunları dönün, kendi hayatınıza uyarlayın. Mesela hep Instagram'dan beni takip ediyorsanız bilirsiniz. O hayatınızda iyi bir şey varsa o iş sonuçlanıncaya kadar da kimseyle paylaşmayın vesaire falan filan gibi şeylerime, videolarımı ya da paylaşımlarıma rastlamışsınızdır. Yani ev alacaksanız, araba alacaksanız ya da hayırlı bir işiniz varsa biriyle bir düğün, dernek vesaire falan yapacaksanız iş oluncaya kadar böyle çok yaygara yapmayın vesaire falan diyorum. Bu işte aslında hani hayatta böyle bir enerji var ya, siz bir şeyi çok böyle açık ettiğinizde, ortaya döktüğünüzde, evinizin kapılarını çok böyle aralık bıraktığınızda o işin enerjisi de değişmeye başlıyor. Buna göz mü dersiniz, nazar mı dersiniz? Ben şey diye tabir etmeyi seviyorum. Hani bütün o gözler, o enerji orada birikince oradaki enerjide bir farklı dalgalanmalar, olumsuz anlamda farklı dalgalanmalar ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burada da her şeyi paylaşırken o sınırlarınızı iyi çizmek gerekiyor. Mesela siz nasıl yapabilirsiniz? Instagram'da bir şey paylaşırken eşinizi paylaşıyorsanız eğer, insanlar 2 gün sonra eşinizi görmediğinde ya da aranız bozuk olduğunda ne oldu, bir şey mi var diye sorarlar. 2, 2, 4. Siz de bunu özel hayatınızda, ki herkesin Instagram'ı var, yapıyorsanız siz de yaşıyorsunuzdur. Veya işte iş yerinizde date'e çıkacaksınız. O date'e çıkacağınızı iş yerinizde herkese <laughs> ilan ettiyseniz eğer, ikinci gün sorarlar ne oldu o diye. Dolayısıyla hani oradaki o dengeyi biraz dengeli hareket etmeniz gerekiyor. Biraz ölçümleyerek hareket etmeniz gerekiyor. Şey de vardır ya, hani diyorum ya, kapınızı araladığınız kadar insanlar sizin evinize girebilir ya da içinize girebilir. Siz evinizle ilgili yatak odanıza kadar her şeyi paylaşıyorsanız, insanlar da yatak odanıza kadar her şeyi size sorma hakkına sahip olabilir.
Bu kuralı bilmeniz gerekiyor. Bunu şeyde de görüyorum bazen. Yeni tanınmaya başlamış, yeni ünlü olmuş, işte tanınmış insanlarda önce bir dizide oynuyor ya da bir yerde. Önce magazine ihtiyaç duyuyor. Haberlerinin bir yerlerde çıkması çok hoşuna gidiyor. Tamam, çok güzel, senden iyi bahsedilirken çok güzel. Olumsuz bir şey yaşıyor. O haberlere düştüğü zaman hayır hayır bunu haber yapamazsınız. Ne demek haber yapamazsınız? Gazetecinin görevi o. Şeyde de, Dilan'da da buna benzer bir olay yaşandı. İşte önce programa çıktı, magazin programına. İsmini hatırlayamadım da. Kahvesini içti, gayet güzel. Aşkım bebeğim, yok sevgilim böyle falan diye böyle onların da kendine has bir tabiri var. Gayet konuştu. Sonra ikinci gün bu olaylar patladığında, avukatlar aynı programa çıktığında siz nasıl bu soruyu sorarsınız gibi karşı tarafı gazetecileri eleştirmeye kalktı. Aslında onlar onun arkadaşı değil, gazeteci. Yani kaşının gözünün hatırına çıkmadın. Bir şov yaptın, şovdan dolayı oraya çıktın. Şov patlayınca da o şovdan sen sorumlusun. Şov iyiyken de kötüyken de şovumuzdan kendimiz sorumluyuz. Çok uzatmak istemiyorum. Videoyu şeyle kapatayım. Çok sevdiğim bir laf. İnsanın kendi kendine yaptığını yedi düvel bir araya gelse yapamazmış. Gerçekten biz ne yaparsak, iyi de yapsak, kötü de yapsak kendimize yapıyoruz. Ve yaptığımız her davranıştan da kendimiz sorumluyuz. Çok uzatmamak adına burada kesiyorum. Aslında o kriz iletişim yönetiminin ilk iki maddesinden bahsettim. Üçüncüden de bahsedeyim, öyle isterseniz vedalaşayım. Kimseyi suçlayamazsınız kendi davranışınızdan dolayı. Bir şey yapıyorsunuz, onun sonucunda bana haksızlık ettiniz, benim de bir kız çocuğum var diyemezsiniz. Diğer konulara falan değinmiyorum. Dediğim gibi sadece o davranışları kendimizi çek etmek amaçlı bir başka insan üzerinden konuştuk. Bir de artık haberlerde bile konu olduğu için gündemi de çok fazla meşgul ediyor. Yani artık şey gibi oldu, Türkiye'nin meselesi gibi oldu, vergisi vesairesi falan filan. O konulara girmiyorum. Ha, şeye gireyim, çok pardon, çok pardon, kapatmadan önce. 2 dakikanızı da alayım. Şimdi bahsetmiştim ya videonun başında algı yönetim diye. Bunda da algı operasyonları var. Üzerimizde algı operasyonları yapılıyor, algı yönetiliyor vesaire falan filan. Şimdi iletişimi yönetmek algıyı yönetmektir. Önce kendi algınızı yöneteceksiniz. Buradaki algı bozukluğu neydi biliyor musunuz? Algıdaki ilk kural, algı yönetimindeki ilk kural şudur. Algıda karışıklık yaratmayacaksın. Buradaki karışıklık neydi? Şimdi bir kadın çıkıyor bize diyor ki Ben iş kadınıyım. Yanımda 5000 kişiyi çalıştırıyorum. Pardon, galiba sonradan 3500 dedi. 3500 kişiyi çalıştırıyorum. Benim fabrikalarım var. Ben çalışıyorum. Şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum, kazanıyorum. Tamam, sıkıntı yok. Ama davranışlarına baktığımızda davranışlarla bu söylemler örtüşmüyor. Davranışlar neydi? Az önce de söyledim. Biraz daha böyle şeye baktığınızda, o çekilen Reels'lara, eşinin ya da kendinin Reels'larına baktığınızda Kurtlar Vadisi tarzı böyle sözler, daha böyle mafyavari yanında 3-4 tane adamlar, oraları kontrol etmeler, böyle yürümeler falan filan. Bir iki tane videoya denk gelmiştim. Dolayısıyla hani siz o videoları paylaşarak ben iş kadınıyım, iş adamıyım diyemezsiniz. Orada bir algıda karışıklık var. Orada sonradan birdenbire kazanılmış bir şey var. Oradan ya da buradan, orası beni ilgilendiren bir konu değil. Daha doğrusu şu anlamda beni ilgilendiren bir konu değil. Bu konuyla ilgili bunu soruşturması gereken bir sürü resmi makam var. Ben oraya değinmek istemiyorum ama şey olarak, kendi algınızı yönetmek olarak siz kendinize de baktığınızda sizin bir söyleminiz var. Dışarıya diyorsunuz ki ben şöyle insanım, böyle insanım diyorsunuz. Ama bir de davranışınıza bakın. Giyiminiz, tarzınız, paylaşımlarınız o söylemlerinizi destekliyor mu, örtüşüyor mu yoksa karışıklık mı yaratıyor? Hiçbir iş kadınında böyle kazandığının şovunu yapmak ya da bu şekilde kazandığını ya da karşısındaki insanları küçümseyecek derecede kazandığını insanların gözüne gözüne sokmak davranışı yok tabii ki. Görmüyorsunuzdur. Kimde görüyorsunuz yani? Oya Eczacıbaşı'nda mı görüyorsunuz? Neyse şeylere, isimlere girmeyeyim de büyük isimlere bakın Türkiye'deki. İş kadınlarına bakın. Hangisinde böyle bir davranış var? Bir de şöyle bir durum var. Siz emeğinizle kazandığınız ne kadar çok kazanırsanız kazanın ki iş dünyasının yıllardır içinde olarak, hani çevresinde, ailesinde iş dünyasından çok fazla insan var olarak konuşuyorum bunu. Yabancı olduğum bir yer değil. Kimde hesapsız bir para harcama görüyorsunuz ki? Aylık 1 milyon kazanan insanı da ben görüyorum. 1 milyon kazanıyor. Evet, fabrikası var vesairesi falan. 2 milyon kazanı da görüyorum. Hiçbiri hesap yapmadan böyle bir harcama yapmıyor. Hatta durumu çok iyi olan bir arkadaşım ama 3-4 kuşaktır iyiler. Yani babasında durumu iyi, dedesinde durumu iyi vesaire falan. Yani bir problemleri yok, ticaret yapıyor. Ofisiyle evinin arası uzak diye ofisini evine yakın bir yere taşıdı. Neden dediğimde gel git bir sürü benzin parası. Yani o insan bile benzin parasını hesap ediyor. Böyle hiçbir emeğiyle kazanan insanda emeğiyle kazandıysa, hani biletten para çıkmadıysa, biri kocası vermiyorsa, bir şey olmuyorsa falan, böyle savurarak yaşam diye bir şey söz konusu değil. Ben daha rastlamadım buna. Siz ne kadar çok kazanırsanız kazanın, emeğiniz var orada, illaki bir hesap yapıyorsunuz.
Dolayısıyla orada da bu kazanmayla o emeğin örtüşmediği, o algıda tutarlılığın olmadığı yerler vardı. Daha fazla uzatmayayım isterseniz. Aslında bir konuya daha değinmek istiyordum ama video çok uzayacağı için burada kesmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Umuyorum ki arayı çok uzatmadan birkaç gün içerisinde tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.